Uçak, çatı, keçi, çilek, serçe, çanta, reçel, çimen, küçük, çoban, çörek, çekiç, çerez, çene, ilaç, açık, çiçek, çizme, çatal, çorba, çadır, bıçak, bekçi, çubuk, çamur, çirkin. Çekirdek, uçurtma, çaydanlık, çıkarma. Çoban keçileri otlatıyor. Çetin çay içmez. Çürük çilek alma. Çetin, çantanı tak. Keçiler inatçı olur. Doktor reçete yazdı. Çorba. Ayça çorba kaynattı. İçine çıtır ekmek attı. Küçük Seçil tadına baktı. Çorba ona yararlı. Çiçekler. Burçin, çiçekler ne iyi. Çiçekleri kokla. Çiçekleri sula. Çiçeklerin üzerine basma. Çiçekleri koru. Serçeler. Çayırlar çimenle doldu. Serçeler dallara kondu. Öttüler de öttüler. Ormana bekçilik ettiler.
Ayça uçurtma uçuruyor. Çetin çorba içiyor. Burçin çikolata yiyor. Orçun keçileri otlatıyor. Çınar çiçekleri suluyor. Seçil resim çiziyor. Başımda saç yok, içimde tat çok. Kabak. Kapıyı açar, kapamadan kaçar. Rüzgar. Çatal ile bıçak al, Yalçın'a ilaç al. O çilek çürük mü? Çetin keçiyi otlat. Çiçek açtı mı? Çınar kitabını aç. Ayça. Ayça teyzemin kızı. Küçük Ayça sarı saçlı. Akıllı mı akıllı. Çilli küçük burunlu. Oldukça da tutumlu. Simitçi Seçkin. Seçkin simit satar. Sokaklar sesi ile çınlar. Simitçi, simitçi, yemeyen kalmasın. Çıtır çıtır bir bakın. Çekinmeyin, tek tek seçin. Doyana kadar yiyin. Çetin ile Seçil. Çetin ile Seçil çayıra çıktılar. Uçurtma uçurdular, oynadılar. Ne de çok yoruldular. Çimenlere oturdular. Çikolatalı çörek yediler. Çilekli süt içtiler. Sonra saklambaç oynadılar. Birlikte çok mutlular.